Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar, günaydınlar. Şu an saatlerimiz yedi kırk iki ve ben sizler için bir video çekeceğim. Zula'ya yeni özellikler geldi. Zula Çark Z P'li olduğu gibi bir de Zula altını ile birlikte çevirebiliyorsunuz. beş yüz Zula altın karşılığında. Şöyle ücretsiz bir çevirme hakkımız var. Hemen çevirelim birlikte. Bakalım bize ne gelecek. Bir günlük A K kırk yedi. Duyurular var. Çark ile hediye yağmuru başladı. Zula Çark özellikleri hakkında bilgi verilmiş. Arena geldi. Yeni arena. Kurallar basit. Takımını seç. Takımını zirvede tutarak ödülleri kazan. Katılım için minimum seviye otuz. I D başlayalım. Buradan takım seçiyorsun ama tam tamına yirmi dokuz bin dokuz yüz Y P'n olması lazım. Bu şekilde. Etkinlikler var. Buradan ödüllerinizi almayı unutmayın. Şöyle özelliklerine bakacağız. Çark var, duyurular var, kelime avı var bu arada. Oyun oynadıkça, maç kazandıkça size kelime veriyor Zula. Ben birinci seviyeyi geçtim. üç günlük V I P verdi. İkinci seviyede de sanırım üç günlük V I P verecek. Tam bilmiyorum. Onu geçince birlikte göreceğiz. Anket var. Daha sonra gelecek. Hediye kodu da varsa bu şekilde buraya girerek kullanabiliyorsunuz. Günlük giriş ödüllerimi alıyorum. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Video izleyen kardeşim mutlaka ama mutlaka bir like atmanı istiyorum. Ve abone olmadıysan abone olmanı da istiyorum. Bir de arkadaşlar sizlere bir tane sitemiz var. Onun hakkında bilgi vereceğim. Hesap nokta com nokta tr açıklamaya da koyacağım zaten. Linkini bırakacağım. Referansımla kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra kategorilere tıklayıp buradan Zula altını çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Fiyatlar gayet uygun. yedi yirmi dört otomatik teslimat var. En çok satan mesela on altı bin iki yüz elli Zula altını fiyat olarak üç yüz yirmi sekiz T L elli sekiz kuruş. Daha sonra buradan arkadaşlar hesap arayanlar oluyor. Sürekli bana yazıyorlar abi güvenilir yer var mı? En güvendiğim şu anda hesap nokta com nokta tr. Buradan hesap almak isteyenler girip inceleyebilir. Beğendiğini alabilir. Mesela burada çerezlik Zula hesap diyor. Yan hesap olarak kullanılır diyor. Burada sınırsız M bir grant varmış. M P T artı altı artı altı A U G var. Artı beşmiş A U G. Artı beş M doksan üç R bu şekilde.
Bu ilanı satın aldığınızda ödemeniz doğrudan satıcıya aktarılmıyor. Güvenliğiniz için bir gün boyunca sistem tarafından blokede tutuluyor. Herhangi bir sıkıntı çıkarsa geri iade etme şansınız oluyor. Destek ekibine ulaşıp yedi yirmi dört destek de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamaya linki koyacağım. Buradan kayıt olabilirsiniz ve çekilişler de var. Çok güzel çekilişler var. Burada mesela başka oyunlar oynayanlar var ise onlarla ilgili çekilişler var. Valorant olsun, P U B G olsun. V P var mesela burada. Mesela burada Age of D, D P çekilişi var. Bayağı bir çekiliş var. Hepsine ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Hesap nokta com nokta tr arkadaşlar. Açıklamaya bırakacağım. Kayıt olup beni de takip edebiliyorsunuz tabi. Dark Milner. Buradan yayıncılara tıklayınca da beni burada listede nereden görebilirsiniz? Üçüncü sırada sol başta sponsor yayıncı olarak görebilirsiniz. Buradan tıklayıp da takip edebilirsiniz beni arkadaşlar. Geçelim oyunumuza. Şimdi sizlere ben ne oynayacağım sabah sabah. Bir sunucuya girelim bakalım sunucu doluluk oranı nasıl. ikide biraz kalabalıklık var. Bomba gizemli kasamız var. Bunu açalım. Yanıltıcı bomba. Çark operasyon efsane kasa beş bin X P. Bir tane daha verdi. yedi bin beş yüz X P Bronze Battle Royale kasası. Battle Royale'da beş bin maymuncuk kullan ödülünden geldi. İntikam bombası çıkıyor. Bir de günün giriş ödülü değil, Çark Z P'den kazanmışım. A K kırk yedi. Onun dışında arkadaşlar Zula pasımız aktif. Seviye doksan beş doksan altılara gelmişim. Battle Royale'da da otuz üçlere gelmişim. Bir tane herhangi odaya gireyim. Bir sancak savaşı var. Bir de sabotaj var. Bir sancak yapalım. Bir kişilik yerimiz var. Hemen başlayalım. Yani yaklaşık bir seneden fazladır video atmıyorum. Niye? Çünkü bayağı bir uğraştırıyor ama uğraştığımızın karşılığını alamıyoruz. Lütfen dediğim gibi izleyen herkes like atsın ve abone olmadıysan abone olmanı istiyorum. Canlı yayın sürekli açıyorum. beş yıldır hep canlı yayınlarla devam ediyoruz ama böyle izlenmeyi falan o alan girer girmez öldük.
Capture the enemy capture our flag. Guard.
doksan iki level biz vurdu. Bizim takım yeniliyor bu arada. Bende hızlı canlanma var mıydı? Oğlum bir durun, nefes alalım lan. Bize bir hızlı canlanma lazım. Bir saniye dokunmazlık var.
Flag carrier is down.
Hızlı canlanmam yok. Neyse dokunmazlığı açalım.
Enemy dropped our flag.
Böyle bombamızı çakalım.
Captured our flag. Enemy flag returned to base.
We captured the enemy flag. Enemy flag
Oğlum bunlar beni niye korumuyorlar lan?
We dropped the enemy.
Kimse bizi korumuyor lan. Nasıl takım olmuşlar bunlar? Dark'ın da eline veririz diyor skor tablosunu.
Secured.
Bayağı iddialısın kardeşim de.
Enemy flag.
Daha benim şu anda oyuna yeni giriş yapıyorum.
Took our flag.
Takımı da tanımıyorum. Bunlar burada pusuculuk yapıyorlar. Şöyle.
Captured our enemy flag carrier is down.
Bari şu adamı koruyalım.
We took the enemy flag.
Şöyle bir öl artık. Havada karada her yerde öldürürüz.
Return to base. Enemy took our
Besimizi de takmışız kafamıza.
captured the enemy flag.
Bizim takım ne yapmaya çalışıyor halen anlamış değilim. Şu hızlı doğmam olacaktı ki kafanıza kafanıza vururdum da. Da dua edin hızlı doğmam yok. Böyle bombayı çaktık mı o ikisi gitti.
We dropped the enemy flag.
Öl artık biraderim, öl artık. İlla sinip mi çekelim yahu?
Enemy dropped our flag.
Durmuşlar orada maymun gibi bekliyorlar yahu.
Enemy captured
Lan oğlum hızlı canlanmam olsa.
flag. Return to base.
dört bir. Şöyle bombayı çakalım bir. Bir kill iki kill temiz. Sen de öl kardeş.
Down.
Bizim takım Allah için gelin şu bayrağın yanında durun lan. Ne yapıyorsunuz biraderler? At oğul atlar. Nerede bizim takım?
Our flag secure.
Şöyle spreyi yapıştıralım. Gelsinler görsünler orada dursunlar. Sol tarafa pusmuş bir tanesi. Hemen onu da kafasına kafasına vuralım. Çok yavaş doğuyor ya. Gerisi satalım. Sen halen burada mısın? Hiçbir yere ayrılma, orada bekle. Silahımı da aldım. Ecelin olacağım. Bekle bekle. Ah öyle uçarsın havaya. Yersin bombayı. Sen de öl.
Enemy took our flag.
Birader dur. Mermim bitti. Oğlum öl artık lan.
We took the
Avuklan devam edelim. Yani ölmen lazım kardeş. Kardeş dünyanın mermisini yedin. Şöyle burada pusan var mı? Abi.
flag carrier is down.
Her yerde adam var. Ben direkt kill oynayacağım ya. Bayrakla bayrakla uğraşmayayım. Bunlar her tarafı almışlar.
Enemy flag return to base. Enemy scored.
Yat aşağı baba. Oğlum hepsi sağda solda. mister Cookie. Şu sağdakini patlatayım mı? Bir bomba taktiğiyle sağdakini patlatıyoruz. Bakın hop. Nerede kolum? Bak şuradan şöyle.
Enemy flag carrier is
<laughs> Nasıl patladı lan adam? Bomba taktiği. Hepsi içeride ya. Benle biri sağlam girse var ya, bunların içinden geçeriz buradan da.
Our flag returned to base.
Kapalıdan gidelim.
Flag returned to base.
Geç geç geç. Geç, o da sinip almış eline.
Captured our flag.
R S'mize geçelim baba. R S ile yapıştıralım. Çocuk kendi kendine konuşuyor ha. Kafa yemiş, Allah yardım etsin. Şimdi kendisi cevap vermedi. Al Toto'nun kenarında patlasın. Haydi bakalım köyüne kardeş. Pastayı bir alalım. Gel bakalım.
Butcher.
Killerimizi toplayalım.
Is down.
Buradan gelmiş.
Took our flag.
Killerimizi toplayalım kardeş.
Enemy flag returned to base. Enemy dropped our flag. Enemy captured our flag.
Bombayı yapıştır. Sağdaki. Şöyle sisi gömelim.
Enemy scored.
Sağdan geldi. Bekle orada, bekle. Bombayı kafana geçireyim, bekle. Kaçma kaçma dur. Geri geri kaçıyor.
We captured the enemy flag.
Köyüne kardeşim. Yallah köyüne habibi.
Enemy took our flag.
Oğlum dur lan dur, adam vuruyorum sen geliyorsun oradan. Hıyar ağası. Bizim üstte bekliyor. Bak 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 bak.
We dropped the enemy flag.
Bak şuna bir bomba taktiği.
We took the enemy flag.
Yedi bomba ya.
We scored. Enemy flag carrier is down.
Solda da var. Ulan bizim adamlar harbiden nasıl oynuyorlar ya. Ama bizim küçüğe geldi.
Our flag secured.
Böyle bombayı yer bu kesin. Geç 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 geç.
Enemy captured our flag.
Nereye alıyorsun lan?
Double kill.
Öl artık, otuz dokuz can, canı kaldı ya. Tüh.
Return to base.
yirmi bir on sekiz sonradan girdik. Takımda ikinciyiz. Güzel bir skor ama maalesef ki oyun için ideal bir skor değil.
We captured the enemy flag.
Gel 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 gel.
Double kill.
Kardeşim benim, buradayım. Hello. Hello.
Triple kill. Enemy took our flag. Enemy flag carrier is down.
Oo reisim benim be. Canım azdı. yirmi dörde on dokuz gidiyoruz. İlk elimiz.
Our flag secured. Enemy captured our flag.
Ulan canım bir lan, canım bir lan. Vur lan canı bir. Helal sana be.
Flag.
Ryzen.
We took the enemy flag. Our flag returned to base. Enemy took our flag.
Aldım öldü. Sen bir öl bro. Biraz ısınsaydım kafanızı uçururum da.
Enemy flag carrier is down. We scored.
Artist ölüyor hemen doğar doğmaz.
Enemy captured our flag. Enemy dropped our flag. Enemy took our flag.
Gelmiyor bak.
Enemy flag carrier is down.
Artistlik yapıyordu, üstten geliyordu. Korkusundan gelmiyor artık.
Enemy captured our flag. We captured the enemy flag. Double kill.
Papağan.
Enemy dropped our flag. Triple kill.
Yat yat aşağı. Papağan reis.
Butcher.
Gel kaka.
Enemy took our flag.
Bombana tüküreyim ha.
Flag carrier is down.
Gel bakayım gel.
We score.
Anca bomba atıyorum. yedi beş yaptık bu arada lan.
We took
En iyi oyuncularını vuruyorum ya.
our flag carrier is down.
En iyi oyuncularını vuruyorum diye oyun çevriliyor.
Flag.
Bak solda var bir tane.
Enemy captured our flag.
yirmi sekiz yirmi iki ikinciyiz.
Enemy flag returned to base.
Şu sol tarafa sis atalım bakalım.
Lan oğlum bir can nasıl kalıyor lan?
Enemy flag carrier We captured the enemy flag.
Adama bak lan, bir canı kaldı. Hadi oğlum iki dakika kaldı. Gel kafa, ne yapıyorsun burada?
Our flag returned to base.
Sen ne yapıyorsun papağan? Papağan gibi yatmış orada. Neredeler? Ah be reisim benim be.
We dropped the enemy flag.
otuz bire yirmi dört gidiyoruz. sekiz tane asistimiz var. Son bir buçuk dakika kaldı. Bakalım nasıl olacak böyle.
Took the enemy flag. Our flag carrier is down.
Çok geç ölüyor bu ya. kırk sekiz level adam.
We captured the enemy flag.
otuz otuz sekiz gitmiş bile.
We dropped the enemy flag. We took the enemy flag.
Biraz daha erken maça girseydim var ya, kesin almıştık.
Our flag carrier is down. We captured the enemy flag.
Üstten bombamızı çakalım.
We dropped the enemy.
Eee pompalı gelmiş reis.
We took the enemy flag.
Reisimiz pompalı almış. Gel bakalım gel, kaçma.
Our flag carrier is down. We captured the enemy flag.
Oğlum sağdan soldan geliyorlar. Ne oluyor lan? yirmi beş saniye kaldı. Saldıracağım önüne.
We scored. Enemy captured our enemy dropped our flag.
Oğlum her yerden geliyorlar ya bunlar. Bir avuk çekelim hele. Son on saniye kaldı. altı yedi, yedi yedi yapsalar.
Enemy took our flag.
Hadi bakalım. Hadi gayret.
Enemy flag carrier is down.
Son kill bombamız geliyor mu? Geçmiş olsun. S S.
You lose.
Gençler videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ve videoların devamının gelmesi için mutlaka ama mutlaka like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.